V R oyun sektörünü en basit şekilde F P S oyun sektörü üzerinden anlatabiliriz. İlk çıkan F P S oyunlarını V R sektörünün başlangıcı olarak kabul edin. İlk oyunlar sadece sağa sola döndüğümüz, ateş ettiğimiz demolar şeklinde. Teknolojiyi test etme amaçlı. Aradan birkaç sene geçiyor, Half-Life çıkıyor. Görüyoruz ki bir F P S oyununda mekaniklerin suyu sıkılarak bir hikaye anlatımı yapılabiliyor. Bunun V R'da karşılığı Half-Life Alyx. Biz tam olarak şu an bu noktadayız. Aradan birkaç sene geçecek, Half-Life iki benzeri bir oyun çıkacak. Diyeceğiz ki, abi şu oyunun fiziklerine bak ya, resmen oyunda deprem olduğunda gerçek hayatta deprem olmuş gibi hissettim. Birkaç sene sonra Call of Duty dört benzeri bir oyun çıkacak. Diyeceğiz ki, abi oyun o kadar iyi sinematikler yapmış ki resmen kendimi bir filmde oyuncuymuş gibi hissettim. Crysis benzeri bir oyun çıkacak. Diyeceğiz ki abi resmen grafikler gerçek hayattaki gibi. Bu böyle devam edecek. Zaman geçtikçe sürekli birbirlerinin üstüne koyan oyunlar göreceğiz. Bugün konu V R oldu mu? Abi V R'da sadece Half-Life Alyx var ya, başka oyun yok, V R alınmaz, V R ölü diyen birçok insan mevcut. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Half-Life'ı görüp abi F P S oyunları bitti bundan sonrası olmaz yok demek ne kadar gerizekalıca ise V R'da sadece Half-Life Alyx var başka bir şey yok demek de o kadar gerizekalıca. Sanal gerçeklik teknolojisi elinde sonunda bir gün oyunların ana platformu olacak. Geçen sene Steam'de V R'a sahip kullanıcı oranı yüzde birdi. Bu sene yüzde iki. Sonraki sene yüzde üç, ondan sonra beş, on, bu gitgide artacak böyle. Oyun firmaları sanal gerçekliğe daha yeni yeni yatırımlar yapmaya başladı. E A Medal of Honor çıkardı. Capcom Resident Evil dördü getirdi. Rockstar G T A San Andreas'ı getiriyor. Ki V R'ın halen yepyeni bir teknoloji. Tolu topu beş altı yıllık iken bu duruma geldiğini varsayarsak, bundan beş altı yıl sonra neler olur siz düşünün. V R'da bir tane Spider-Man oyunu var. Film oyunu beleş. Aşırı dandik. Amatör. Yani sanki üç tane insanın toplanıp üç günde yaptığı bir oyun gibi. Ama buna rağmen binalara tutunmak, şehirde ağ atıp gezmek o kadar güzel hissettiriyor ki, yani bir gün V R'a çıkacak özel altmış dolarlık full bütçeli bir Spider-Man oyunu olduğunu düşünün. Nasıl bir şey olacağını siz hayal edin. Yani burada asıl sormamız gereken soru şu. V R alınır mı? Değil. V R şu an alınır mı? Önünüzde birkaç seçenek var ama Türkiye'de yaşadığınız için seçenekler bire düşüyor. Oculus Quest iki. Türkiye'de fiyatı uygun tek V R cihazı bu. Diğerleri birazcık azıcık pahalı gibi. Gerçi bu da uygun değil. üç yüz dolarlık ürün Türkiye'de dört bin beş yüz T L ama yani neyse. Türkiye. Quest ikinin diğer V R cihazlarına göre pek bir fark edici şeyi yok. Hatta kendi yazılımı olduğu için bilgisayara bağlamadan da oynayabiliyorsunuz. Ama tabii ki kendi mağazası oldukça sınırlı ve bölgesel fiyatlandırma falan da olmadığı için bir oyuna beş yüz altı yüz T L vermek yerine Steam indiriminde kırk T L vermek daha karlı olduğundan dolayı biraz elverişsiz. Bilgisayara kablosuz ya da kablolu bağlanabilme özelliğine sahip, yani kullanımı rahat. Oyun kısmına gelirsek bayağı bir oyun var.
Birkaç taneden bahsetmem gerekirse, mesela Walking Dead'in bir oyunu var. Zombili bir dünyada geçen, her gün farklı yerlere gidip loot yaptığınız, görev yaptığınız, hayatta kalmaya çalıştığınız bir oyun. Zombilerin kafasına bıçak, tornavida falan sokmak gayet iyi hissettiriyor. Blade and Sorcery diye bir oyun var. Orta çağda bir versus bir yapmak istiyorsanız mükemmel bir oyun. Özellikle aklınıza gelen her şeyi oyunda yapabildiğiniz için oyun çok zevkli hale geliyor. Resident Evil dördün V R versiyonu çıktı. Bu klasik oyunu klavye mouse oynamak yerine kendi ellerinizle oynamak istiyorsanız mükemmel bir şey. V R Chat bahsetmeme bile gerek yok. Komik bir şey arayanlar için Rick and Morty'nin bir tane V R oyunu çıktı. Korku arayanlar için Paranormal Activity'nin güzel bir oyunu var. Ayrıca Layers of Fear, Blair Witch'in de V R versiyonları çıktı. Ama ve lakin oyunlar baştan V R olarak dizayn edilmediği için, yani sonradan V R versiyonları yapıldığı için bu oyunlar pek iyi hissettirmiyor. Yani bence korku türünün altın çağında yaşaması gereken yer V R. Ama şu an dönüp baktığımda V R'da yeterince korku oyunu göremiyorum. Umarım yakın zamanda değişir. Yine sıfırdan dizayn olmasa da yarış oyunu falan da oynayabiliyorsunuz V R'da. Ve evet, yani tamam asıl meseleye gelirsek. Bunların hepsi boş. Asıl şeyler, evet, karı kız oyunları da V R'da dolu. Gerçek hayatta kızlarla konuşmaya utanıyorsanız, elinize kız eli değmemişse veya hiçbir zaman sizi üzmeyecek bir kız arıyorsanız V R'daki kız arkadaşlarınız sizi bekliyor. Saydığım oyunlardan birkaç tanesi ilginizi çekiyorsa bence V R'ı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Sizin için yepyeni bir deneyim olacaktır. He ama diyorsanız şu an benim ilgimi çeken o kadar güzel bir şey yok. Birazcık daha üst seviye oyunlara gelmesini bekliyorum. Biraz beklemenize de bir sakınca yok. Ama dua edin V R headsetlerin fiyatı iki üç katına çıkmasın.